Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Söyleyeyim mi ben?
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle bizim evde bir oyuncak bulduk. Dedik ki acaba bu oyuncak ne? Sonra biraz baktık ki bu kuaför oyuncağıymış.
Neli, neli, ne?
Sonra Nisan'la oynayalım dedik.
Bak bir şey biliyor musun Neli? Bak bunu yapınca saçı çıkıyor. Biliyor anneye böyle bunu koymuştuk.
Evet.
Böyle başlamıştı.
Şimdi evet bekle. O yüzden şimdi bunu hazırlayalım değil mi Nisan? Evet, bu böyle kalsın. Burada saçta yapabiliyoruz, bıyık yapabiliyoruz, bir sürü şey yapabiliyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Nisan'cığım oyun hamurunun kapağını açabilir misin? Bana yardım eder misin?
Bunu mu?
Evet, kahverenginin kapağını. Ben de bunu açtın mı?
Açtım. Şimdi bunu tutarsan
Evet, onu çıkartmana gerek yok. Ters çevirirsen çıkıyor kendisi. Evet.
ama olmuyor ki.
Bastır biraz. Evet, şimdi bunun içine sokalım. Sok bakalım bunun içine birazcık. Biraz kes.
Kaşıyım mı?
Evet, kes burada.
Bu leleri alırım.
Evet, buraları biraz alalım. Kes bakalım.
Ayrı var. Şimdi bak. Burada bir şey değil de. Anneye boşaltan var ama.
Evet, annenin bıçakları ama bu bizim e, keskin bıçağımız olmadığı için öyle kesilmez Nisan. Büyüklerimizden yardım alıyoruz.
Ben, ben.
Evet.
Ben sana nerede bileyim.
Evet, sen de bana yardım et ve kestik. Şimdi istersen ben koyayım bunu oyuncağın içine, sen de bastır.
Bak, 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 bak. Bana bak.
Evet, sen bastır, ben bunu içine koyayım oyuncağın. Şimdi şöyle yapalım.
Buna mı?
Evet. Evet, oyuncağımızı içine koyuyorum. Nisan da o sırada onu hazırlıyor.
Ona şimdi bana böyle bakacağım. Saçı çıkacak.
Saçı mı çıkacak? Ay evet, hadi inşallah.
Çok heyecanlıyım bana.
Ben de çok heyecanlıyım.
E bana mama çok heyecanlıyım.
Efendim?
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. İnşallah bir sürü saçı çıkar. Sen çok bastır, tamam mı?
Tamam.
Bir sürü saçı çıksın. Sonra ben de o sırada şekil yapayım.
Tamam der ama bunu anlat ama bak tamam derim.
Hadi bastır bakalım. Al bakalım, bastır. Hayır, öyle değil. Sen onu koy şimdi. Şöyle koy. Bastır. Hayır, yanlardan.
Bunu mı?
Hayır, üstten bastırma. Yanlardan. Evet, bastır. Bastır iyice. Bak biraz çıkıyor. Evet. Evet, bastır. Zor mu?
Evet sen
O zaman ben yapıp geleyim arkadaşlar.
Ağzına. Şimdi bunu keseceğiz.
Evet arkadaşlar, çıkardık. Bakın saçlarına. Çok güzel oldu.
Şimdi, şimdi, şimdi,
Arkasını da gösterelim. Nisan biraz keselim dedi. Çok uzun son olmuş saçları. Göremiyor. Değil mi?
bakın.
<laughs> Evet, saçları çok güzel oldu.
Şimdi keselim.
Şimdi keselim. Kes bakalım Nisan. Oo, kırt kırt kırt. Oo, <laughs> nasıl kestin öyle? Oo, hadi biz oynayalım o zaman. Bay bay.
Biliyorum.